Yan yana asılan iki farklı duvar saati ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Her iki saatte 11.07.2017 tarihinde aynı saati gösterecek şekilde ayarlanıyor. Saatlerden biri günde 6 dakika ileri giderken diğeri günde 10 dakika geri kalıyor. Yani arasındaki zaman farkı nedir? 16 dakikadır diyebiliriz. Buna göre bu iki saat tekrar aynı saati gösterdiklerinde tarihi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 16 dakika arasında fark çıkıyorsa bir günde ve duvar saati olduğuna göre ne yapacağız? Duvar saati 12 saatte bir kendini yenileyecek. 12 çarpı 60 yapacağız. Bölü diyeceğiz 16. Buradaki 12, 12 saat 60'ta dakikayı çevirmek için bu şekilde yazdık. Sadeleştirelim. 4'e böldüm buraya 3, buraya 4 yazdım. 4 ile de 65'i sadeleştirdim. 60'ı sadeleştirdim. 15 yazdım. Buradan da 45 gün olarak buldum. Tarihim 11.07.2017 olduğuna göre 45 gün sonra kaçtır biliyor muyum? Öncelikle 7. ay olduğuna göre 7. ay nedir? Temmuz'dur. Temmuz peki kaç çeker? Bakalım. İsterseniz elinizin dışını kullanarak yapabilirsiniz. Yani parmaklarınızın eklemlerini kullanarak. En baştan başlıyoruz. Ocak, sonra çukura gelen Şubat, devam ediyoruz. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz şeklinde gittik ve serçe parmağımızın eklemine geldi. Serçe parmağımızın eklemine denk geldiğine göre bu ay 31 günden oluşacaktır diyebiliriz. Son iki ay nedir? Ağustos'tur. Ağustos'ta ne olacaktır? 30 olacaktır diyorum. Bu şekilde yazdım. Gerekirse devam ederiz. 31, 30 şeklinde yazacağız. Temmuz ayın 11 olduğuna göre Temmuz ayının bitmesi için 31 eksi 11 diyorum ve 20 gün vardır diyebiliriz. Yani 20 günü Temmuz ayından gidecek. Geriye kalan kaç gün var? 45 eksi 20 yapıyorum ve 25 olarak buluyorum. Yani Ağustos ayı içinde olacağı kesin. 08 olmayan var mı? Yok. O yüzden şıklarımızda elenecek bir şık yok. 25 olduğuna göre Ağustos'tan 25 gün sayacağız. Yani 25 08 2017 olacaktır tarihimiz diyorum. Cevabım E seçeneğidir.